Dinliyoruz efendim. Arkadaşlar her şey yolunda. Bir problem yok çok şükür. E, bu hakkımızda çıkan yalan, iftira e, gerçekten noktasından bir gün kadar e, e aslı astarı olmayan gerçek dışı iddiaların son bulması için ifademe başvuruldu. Ben de ifademi verdim. Hiçbir problem yok. Ee, kendi adıma, benim adıma da yönlendirilen bütün iddialar, iftiralarla alakalı ben de hukuki bir süreç başlatacağım. Şu anda soruşturma kapsamında olduğu için başka söyleyebileceğim bir şey yok. Çok teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum aslında. Tekerleşme süreci var. O ayrı bir şey ama size bir itibar zedelemesi mi var acaba? Yani, yani e konuyla alakalı ne? neler şüphe, söylemek Şüphesiz ki evet. Yani bu işin ile e, bugünlere gelmişim. Gerçekten ee, bir itibarsızlaştırma çabası ama sorun değil. Böyle böyle hmm. e, olmaz bu işler yani. Zaten açık, e, çok net bir şekilde e, gerçek, çok net bir şekilde ortada. Hmm. O yüzden e, ifademizi verdik. Gidiyoruz. Süreci bakacağız. Hiç sorun yok. Çok teşekkürler. Yani, sağ ol. Teşekkür Teşekkür ederim. ederim. <laughs> sağ olun. Kolay <laughs> ད�ས སས སས སས